Ben de bilemedim işte. Teyzemin yanında. Annem birazcık bekle.
Tamam kızım, acır tabii, acımaz.
Ayaklarınızın
Çocuğun yakını var mı?
Baba dedi abi buradan hızlı bir şekilde kalçadan vurunca çocuk sola fırladı.
Ne tarafa ne tarafa geçiyor çocuk?
Çocuk buradan karşıya gitti.
Bu tarafa doğru mu gidiyordu? Geçiyor.
Ambulans çağırdınız mı? Gelen biri var mı? Çocuğun birinci yerinde bir şey yok da.
Babası gelsin yanında da. Su verin ağzına. Çocuk annesi.
Bilinci yerinde hiçbir şey yok.
Yaralı birinci açık.
Çekil abla, abla çekil.
Bana bir müsaade edin.
Buralarda.
Biraz orada dur, değil mi?
Şu ayaklarında. Arabanın gaz pedalına basar gibi bas bakayım. İttir, elimi ittir bakayım bir. Çok güzel, tamam. He? Bir şey yok işte. Allah seni. Kızım bir şey yok ya, bir şey yok. Bak bir bana, beni bir dinle, ağlama. Ağlama, beni bir dinle.
Ağlama annem, ağlama.
Beni bir dinler misin bebeğim? Bak, senin hiçbir şeyin yok, tamam mı? Sadece araç sana çarptığı için sırf tedbir amaçlı, tamam mı? Bir filminin çekilmesi için hastaneye götürüyorum. Ama hiçbir şekilde senin bir şeyin yok, tamam mı? Korkutma.
Abi sen babası mısın? Evet abi. İsmini bana sana söyle. Mücahit Sarı. Kaç yaşında?
Sen nerede evin gidiyorsun? Hadi bakalım evine gidelim. Hadi. Hadi bakalım evine gidelim. Kenardan git. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ambulansa gelebiliyor.
Hadi kenarlardan evinize gidin.
Bana bir TC'sini al.
Kimlik getireceğim.